Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Watch out. K9 unit incoming.
Ses deneme 1 2.
Airdrop incoming.
Half of the players are eliminated.
Ekran kalitesi gene mi aynı? Ya bu sefer de 1080'e aldım.
Airdrop has been delivered.
Airdrop incoming.
Airdrop has been delivered.
Ekran kalitesini söyleyecek var mı? Kötü mü şu an? Genel.
Airdrop has been delivered.
Size hepsini niye net vermiyor şu yayına? Düşürdük şey. FPS'i 120 yaptıydık. Düşürdük 60'a. 1080'e de şeye aldım. Ekran kalitesini fazla vermiyor diye.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Niye böyle oldu bu? Az önce daha
Airdrop incoming.
iyi. Şimdi daha iyi gibiyse şey artıracağız o zaman.
Airdrop has been delivered.
Yayın esnasında yaptığım şey. Klavye mouse sesi geliyor mu? Geliyor mu şu an?
The safe zone is collapsing.
Neyse devam et, boş ver. Klavye mouse sesi geliyor mu?
Skill chip ready for upgrade.
Geliyor ama onu boş ver.
Airdrop incoming.
Şey ayarlayamadık ya. Neyse şu alana bir gideyim de. Ayarlayacağım şimdi onu.
Airdrop has been delivered.
Acaba bunun ayarları kaç olması gerekiyor ya? 1400 bilmem kaç küsuratlı var ya, onu yaptık. Saklanacak bir yer de yok. <clears throat> Bulutun içine girsem bug'a gireriz, kesin vururlar. O ne lan? Ayak izi çıktı. O zaman klavye sesini almaz. Mic ayarlarını, görüntü filtresi falan ekleyemiyorsun. Yok yok, ekleyemiyorum buna. Zaten öyle bir şey olsa OBS'i kullanmazdım. Bilgisayarla falan uğraşmazdım.
Location exposed.
Fan sesi geliyordur büyük ihtimal. Değil mi? Fan sesi geliyor. Efendime söyleyeyim. Klavye mouse sesi de geliyor.
Airdrop incoming.
Şuraya bir atayım bakalım. Şöyle. Şöyle.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Olmaz. Ya sesi kapatacağım da şu ekrana... Ya ses önemli değil ya. Sesi evet, ekran kalitesi niye böyle? Hı, dalga mı geçiyorsun lan? Allah Allah. Manyak mı la bu oyun? Ne şuraya çökek bakalım ya. CapCut mıdır nedir onu ayarlasın. Abi elektrik gelmiyor, elektrik. Neyini ayarlayacağım? Anasını sattım, cihazı bozuldu. Telefon numarası da yok. Ya var ya. Elektrik geliyor. Hatta neydi ya? Şu kod yayınlarına tekrar döndüğüm zaman bağlantı kesiliyordu. Şimdi hiç elektrik gelmiyor.
The safe zone is collapsing.
Airdrop incoming.
<laughs>
Airdrop has been delivered.
Ayıptır, günahtır ya. Cahit abiye de sordum, o da öyle bir şeyle karşılaşmaz. Zaten karşılaşmazlar. Mutlaka beni bulur anasını satayım böyle şeyler. Kimse böyle şeylerle karşılaşmaz. Mutlaka beni bulur.
Down to the last 5 players.
Şimdi ne yapsam, ne yapsam. Şunun kaliteyi kaç, biz bunu kaç yapmıştık? 6000 mi yapmıştık? 6500 mi yapmıştık? Hatırlayamıyorum ki. Tek tek böyle deneyeceğiz mi anasını satayım ya? Ne şunu bir stoplayayım desem. Dur şunu bir stoplayayım, geliyorum hemen tekrar.